Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukreten ve asila. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbi gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Allahümme inni estağfiruke ve etubu ileyk. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inni es'elukel muafate vel afiyete fid dünya vel ahire. Ya erhamer rahimin, ya zel celali vel ikram. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Adede halkik ve rıda nefsik ve zinete arşik ve midade kelimatik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemali. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inni a'udhu bike minel keseli vel harami vel mağrami vel me'sem. Allahümme inni a'udhu bike min azabin nar ve fitnetin nar ve azabil kabr ve şerri fitnetil gina ve şerri fitnetil fakr ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Allahümme asil hatayaya bimâ'i thelci vel berad ve nakki kalbi minel hataya kema yunakka thevbul ebyadu mined denes.
Amin.
Ve ba'id beyni ve beyne hatayaya kema ba'adte beynel meşriki vel mağrib. Allahümme inni a'udhu bike minel aczi vel kesel vel cubni vel haram ve a'udhu bike min azabil kabr ve a'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme inni a'udhu bike minel kasveti vel gafleti vel aileti vel zilleti vel meskene ve a'udhu bike minel fakri vel kufri vel fusuki vel şikaki vel sum'ati vel riya ve a'udhu bike minas samami vel bekem vel cununi vel cüzam ve seyyi'il esqam.
Amin.
Allahümme inni eşku ileyke da'fe kuvveti ve qillete hileti ve hevani alen nas.
Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, tefsir çeşitleri hakkında heyetinize malumat veriyorum. Ve tefsir çeşitlerinden üçüncü ana grup konu merkezli tefsirler bölümüdür. Yani ele aldıkları konular itibariyle, yani bütün Kur'an'ı baştan sona tefsir etmemişler. Bir konuyu ele almış, sadece onun üstünde durmuş. Mesela Cessas'ın Ahkamul Kur'an'ı gibi. Ahkamul Kur'an sadece ahkam ayetlerinin tefsiridir. Kur'an-ı Kerim'de ahkam ayetleri 500 kadardır. Cessas bunu ele almış, sadece ahkam ayetlerini konu merkezli olarak tefsir yapmış ve bir de konu merkezli tefsirler içerisinde bütün Kur'an'ı değil de mesela sadece Yusuf suresini tefsir etmiş. Bugün günümüzde çok bunlar. Veya sadece diyelim Yasin suresinin tefsirini yapmış. Yani herhangi bir surenin tefsirini yapmış. Veya Allah'ın zat, sıfat ve isimleriyle alakalı ayetleri bütün Kur'an'dan toplamış, onlarla alakalı tefsir yazmış. Bir de böyle o kadar çok tefsir yazılmış ki bu mevzuda, yani saymaya kalksam adlarını sayamayacağım kadar, saatlerce sayamayacağım kadar geniş bir mesele olarak bunu ifade edebiliriz. Yeni bir başlık sunuyorum. Tefsirde literatür. Fransızcadan bize geçmiş olan bir kelime, literatür kelimesi. Herhangi bir ilim, bilim dalında yazılmış olan yazıların tamamı. Yani tefsir literatürü demek, tefsir tarihinde yazılan bütün tefsirlerin isimleri demek. Şu anda bunu anlatamayacağım binlerce var. Bu da kendi içinde iki döneme ayrılıyor. Bir klasik dönem, şu ana kadar yazdığım, anlattığım tefsir çeşitlerinde bir hayli tefsir ismi verdim, müfessir adı zikrettim. Onların hepsi o klasik dönem içerisine sokalım, tekrar oralarını tayyi ediyorum ama bu tefsirlerin bir de şu modern dönemde yazılan tefsirlerden bazılarını zikretmek istiyorum. Modern dönem. Yani 19. yıldan başlayarak 20. yüzyıl ve bir de hala devam eden 21. yüzyıla girdik. Bu dönemde yazılan tefsirler.
Bu yukarıda saydığım bütün tefsir çeşitlerinin hepsi aynen günümüzde de devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu mevzuda bir hayli kitaplar tespit etmişim. Bunlar da kendi içinde akli içtimai tefsirler, Reşit Rıza'nın Tefsirül Menarı, Muhammed Mustafa el-Meragi'nin Tefsiru Suretil Hucuratı, Ahmet Mustafa el-Meragi'nin Tefsirül Meragisi, Abdülkadir el-Mağribi'nin Tefsiri Cüz-i Tebarekesi, yani sadece o surenin tefsirini yapmış. Seyyid Kutub'un Fi Zilal Kur'an'ı sadece içtimai ayetler, Mevdudi'nin de Tefhimil Kur'an'ı üstünde az önce durmuştum. Bir de Kur'an'ı edebiyat yönüyle tefsir edenler var bu modern çağda. Bunların başında ben bunu da İmam Hatip Okulu orta kısmındayken okumuştum. Bir tek cilt. Seyyid Kutub'un Kur'an'da Edebi Tasvir. Ben onu öyle bir kitap zannediyorum. Meğer o edebi yönüyle, Kur'an'ın edebi yönüyle bir tefsiriymiş. Yani bazı ayetlere ele almış. Kur'an-ı Kerim mesela bazı şeyleri köpeğe benzeterek anlatmıştır. Bazılarını ateşe benzeterek anlatmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'de teşbihlerle ve temsillerle anlatılan içtimai hayata, insan tiplemelerine dair ayetler. Ama onda bir edebiyat var. Edebiyatın, sanatın, belagatın bütün incelikleriyle anlatılmış. Bir de böyle tefsirler vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'de divan edebiyatı gibi edebiyatın en incelikleri yönüyle tefsir. Bunların başında Emin el-Huli'nin Muhadarat fi Emsali Kur'aniyesi vardır. Ayşe Abdurrahman bin Tişati'nin El Tefsirül Beyani lil Kur'anil Kerimi vardır. Ve Ehli İ'caz, El-İ'cazül Beyani lil Kur'an ve Mesailün Nafi İbnül Ezrak vardır. Seyyid Kutub'un Et-Tasvir-ü Fennil Kur'an'ı, az önce zikrettiğim o Kur'an'da edebi tasvir kitabı, bunlar da Kur'an-ı Kerim'in edebiyatı yönüyle ele alınmış tefsirlerdir. İlmi tefsirler var. Bunlardan da geçiyorum. Bir de konulu tefsirler var. Bunların da üstünde durdum hatırlarsanız kısaca.
Ve bir de İslam dünyasında hala çok sayıda tefsir çalışmaları vardır. Benim şeyimi nereden almışlarsa mailimi, Türkiye'de her gün ilahiyat fakültelerinden bir ayetin tefsiri, bir akademik çalışma, bir master çalışması, yüzlerce, binlerce hala Kur'an çalışması var. Şöyle bir baktım. Mesela sadece Türkiye'de 2007'ye kadar tefsir ana bilim dalı mensuplarınca 560 tefsir telifi yapılmış ve bazıları da tercüme yapılmış. Yani çağdaş dönemde, son dönemde ilahiyat fakültelerinde 2007 senesine kadar 560 tane telif ve tercüme var. Tefsirle alakalı 2007'ye kadar 1430 tane ilmi makale yazılmış. 471 bildiri sunulmuş. Tefsirle alakalı 370 doktora tezi hazırlanmış. 780 yüksek lisans tezi hazırlanmış ve hala bu ilmi ve akademik tefsirler, çalışmalar bütün ihtişamıyla devam ediyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in gençliğine işaret, şebabetinin göstergesidir. Yani İmam Şafii Hazretleri diyor ki Allah seleften razı olsun ki Kur'an adına çok şeyler söylemişler ama bizim de söyleyeceğimiz çok şeyi bize bırakmışlar. Üstad bu inceliği anlatırken diyor ki Kur'an bir mis kazanıdır. Huvel miskü ma kerrartehu yetevadda'u. İşaratül İcaz'ın başında söylediği bu söz, Kur'an bir mis kazanıdır. Karıştırıldıkça mis gibi etrafa burcu burcu koku salar gider. Bitmez. Onun kokusu etrafa aleme burcu burcu saldığı kokular kıyamete kadar bitmeyeceği gibi kabirde de Kur'anlaşırsak onları duyacağız. Cennette bile Kur'an'la bütünleşeceğiz. Onun için ya bu Kur'an'da 14-15 asırdan beri binlerce, milyonlarca insan tefsir etmiş. Onları okuyalım yeter, sana ne gerek var dememek lazım. Her insan kendi fikriyle, kalbi hayatıyla ne kadar ilmi inkişafı, fikri inkişafı, kalbi inkişafı varsa Kur'an deryasına girip hatta şu ana kadar hiçbir müfessirin de söyleyemediği bazı hakikatleri söyleyebilir. Kur'an bir deryadır. Üstad Hazretleri de elde Kur'an gibi bir mucize-i baki varken başka bürhan aramak aklıma zait görünür.
Elde Kur'an gibi bir bürhan-ı hakikat varken münkirleri ilzam için gönlüme sıklet mi gelir? Burada ayrıca Arap dünyasında yazılmış, şu anda hala üstünde çalışması olan nice tefsirleri kaydettim. Yani İslam dünyasında harıl harıl tefsir çalışmaları vardır. Risale-i Nurlar da bir tefsir çalışmasıdır. Hem dirayet, 19. mektupta rivayet ağırlıklı, bazı yerlerde işaret de vardır. Ama ilmi çalışmalar da var. Ayrıca kısa bir şey daha aktaracağım. Ayrıca kısa bir şey daha aktaracağım. Şunu görüyorsunuz. Elimde Rum Suresi tefsiri var. Bu aylık Çağlayan dergisinde reklamı da çıktı bunun. Bir 20 kadar arkadaşımız Üstadın İşaratül İcaz'ın başında teşvik ettiği, yani bir heyet olmalı. <clears throat> Onlar Kur'an'ı tefsir etmeli. Her ilim sahasından. Arapça bilen, dil bilen de olacak. Bunlar meslek ve meşrep taassuplarından hali olmalı. Kur'an'ı tefsir etmeli. Ki ancak o çağa bakan yönüyle Kur'an tefsir edilebilsin demiş Üstad, yönlendirmiş. İşte bu heyet <clears throat> Kur'an'ı, burada kaç kişi var? 26 arkadaşımız var. Başta Suat Yıldırım hocamızın başkanlığında yazılanlar tekrar bir daha gözden geçiriliyor. Fakir de ısrarla davet ettiler bu heyete ama vaktim olmadı. Bunlar baştan başlayıp Fatiha suresinden aşağıya doğru gitmiyor ama bu Rum suresi tefsirini de okumanızı tavsiye ederim. Bu çalışmalar içerisinde <clears throat> bu da ağırlıklı yerini alan Hüseyin Kara hocamın, Allah ondan razı olsun, takdirle, tebrikle yaklaştığım bir çalışması var. Ayda bir mi, haftada bir mi Kur'an Arapçası başlığında bizim klasik bildiğimiz Arapça usulüne göre Kur'an'ı tefsir ediyor. YouTube'da kanalı var. O anlattığı sohbetler var. Gerçekten derin. İlahiyat hocaları da dinlese, sıradan bir yani ilmi seviyesi çok yüksek olmayan halktan birisi de dinlese çok istifade edebileceği edilebilecek bir tefsir o da yapıyor. O da orada bir sohbette son günlerde hangi arkadaşlarımız tefsir çalışmaları yapıyor onunla alakalı geniş bir malumat vermişti. Davut Aydız hocamız, işte Suat hocamın zaten işte meali var, tefsir çalışmaları var. Bir hayli arkadaşımız tefsir üstünde duruyor. Ve orada fakirin de adını saydı, beraberce yapmaya çalıştığımız bu tefsir çalışması adını koyacağız daha sonra onun. Şimdilik o kitaba bir ön söz mahiyetinde bu 3-4 haftadan beri anlattığım tefsir usulü üstünde duruyoruz. İleride o kitabın ön sözü olacak. Bu girişindeki usul çalışmaları bölümü olacak. Ve şimdi anlatamadıklarımı da notlarımda var. Kayda geçtiğimiz zaman orada aktarabilirim. İslam dünyasında da yığın yığın çalışmalar var. Bütün bunların sonucunda şu noktaya geleceğiz. Kur'an-ı Kerim bitmez tükenmez bir hazinedir. Eğer bir beşer sözü olsa şimdiye kadar biterdi bu. Bir insanın anlatacaklarını kaç kişi incelese, yani 100 kişi inceledi daha da anlatacak bir şey kalmamış olur yani. Ama 15 asırdan beri binlerce dev insan, dev kadrolar farklı açılardan Kur'an'ı tefsir ediyor. Hala tefsir ediliyor. Kur'an-ı Kerim hala fikri doğurganlığını devam ettiriyor. Bereketiyle devam ettiriyor. Demek ki o bir beşer kelamı olamaz. O sadece ve sadece bir Allah kelamıdır demeye mecbur kalacağız. Böylece kendimi zorlayarak tefsir usulü çalışmalarımı özetle heyetinize sunmuş oldum. Cenab-ı Hak imkan bahşederse gelecek hafta Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Hani ve izâ qara'tel Kur'an festaiz billah ayetindeki emri gereği, yani Kur'an kıraat edeceğiniz zaman Allah'a istiaze edin. Eûzü billahi mineşşeytanirracim ile başlayın. Gelecek hafta inşallah Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu iki ayet üstünde duracağız. Daha sonra Fatiha suresi ve Bakara suresinin 30. ayetine kadar devam ettikten sonra tekrar kaldığımız yere, yani Yunus suresini tamamlamıştık. Hud suresindeyiz. Hud suresinden başlayarak bu tefsir derslerimiz inşallah devam edecek. Cenab-ı Hakk'ın inayetinin bizimle beraber olmasını dilerim. Doğru söz, doğru ifade, ve tam istifadeye Cenab-ı Hak bizleri muvaffak kılsın. Rızası istikametinde serdi kelama muvaffak kılsın. Rızasını kazanabileceğimiz ifadelerde bizleri muvaffak kılsın ve bizleri hayatımızın sonuna kadar rızasından ayırmasın. Kendi kelamından kendi muradını tam anlayıp onları beyin guddelerimize, hüceyratımıza, hissiyatımıza zerk edip hayatımızı Kur'an'a göre şekillendirip yaşayarak hem de hayatımızın sonuna kadar öyle yaşayarak hayatımızı itmama bizleri muvaffak kılsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.